Bana yaptığım <laughs>
Çok zenginsiniz başkanım siz. Bakın şu anda öyle demeyin. Tüm Türkiye'de bulunan iş insanlarının, akademisyenlerin, profesörlerin, yani akademik kariyer olan insanların bile başkanısınız yani.
Allah'ıma şükürler olsun. Hı.
Bundan zengin bir şey olur mu başkanım?
Evet, tabii yani <laughs> koca yüreğim var.
Lütfen yani.
Yüreğim zengindir, onu söyleyeyim.
<laughs>
<clears throat> Zengin insanlarla da diyalog halindeyim. Allah onlara da eksikliğini vermesin. Defne Hanım gibi, Defne Hanım iş hanımıdır. Zengin de Allah daha fazla versin, helalinden kazanıyor.
Ama mütevazi.
Allah'tan evet. Tabii tabii onun asil ve soylu duruşu.
O zaman ben müsaade ederseniz Sayın Defne Hanım'a bir şey sormak istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Evet.
Şimdi başkanımız son derece mütevazi görüyoruz. Siz de onunla berabersiniz. Aynı zamanda bir iş kadınısınız. Peki o zaman başkanım var ya, kızar mı kızmaz mı bilmiyorum ama çünkü kadınlarla ilgili bir projeniz olacak mı? Kadınların özellikle bu kriz yönetiyoruz dedi ya, kriz yönetiyoruz. En büyük Türkiye'de kriz kadın cinayetleri başkanım.
Evet.
Ben de TÜMBÜFED'e sormak istiyorum.
Evet.
TÜMBÜFED'e sormak istiyorum.
Sor.
TÜMBÜFED yetkilileri, kadınların bu katledilmeleri, kadınların bu gerçekten Türkiye'de darp edilmeleri konusunda siz bu gücünüzü bu konuda proje olarak kullanacak mısınız? Önce Defne Hanım'ın fikrini alayım, ondan sonra başkanım siz söyleyin lütfen.
Ben de söylemek istedim. Ben de bir iki saat söyleyeyim.
Çünkü Türkiye'de güçlü bir sivil toplum kuruluşusunuz ve içinizde iş insanları var, bürokratlar var, gücünüz fazla. Bu kadınlara yapılan bu konularla ilgili bir projeniz olacak mı?
Elbette ki olacak. Bunu şöyle özetleyeyim. Gelişmiş ülkelerde ön planda olan hep kadındır.
Hı hı.
Gelişmemiş ülkelerde arka planda olan kadındır. Yani bizim
Ha, Türkiye o zaman gelişmemiş bir Türkiye.
ülkemiz yok, gelişmekte <laughs> olan diyelim.
Ama kadınlar yok, fazla yok.
Sayın şöyle, mesela STK'da kadın başkan sayısı %14 gibi bir rakama ulaşmış. Ha, bu yükseliyor gittikçe ama az. Demek ki iş dünyasında olduğu gibi sivil toplum kuruluşlarında da desteklenmiyor. Önüne geçiliyor, engelleniyor.
Şimdi bana şunu şöyle soracaklar. Bana şöyle bir sorular gelecek.
Evet.
Zeki Bey sen nedir ya, tüm sivil toplum kuruluşlarına, dernek yetkilerine neden STK'larda bayan yok diyecekler. Onu başkanın cevabını senin vermeni isteyeceğim.
Evet.
Neden derneklerde? Şimdi bana soracaklar. Her programda ben soruyorum derneklere. Neden sizde sivil toplum kuruluşlarınızda, derneklerde bayanlar yok diye. Evet, siz tamamlayın başkana, ben bunu soracağım.
Evet. Başkanın yerine de ben cevaplarım ya.
Buyurun.
<laughs>
<laughs> Hiç sorun değil.
Kadınların konusu olduğu zaman ama başkanın da düşünceleri
Tamam.
Evet.
vardır. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız zaten ülkede KOSGEB diye bir gerçek var. KOSGEB ne demek? KOSGEB %30 erkeği destekleyip %70 kadını destekleyen bir kurum.
Aa, neden? Neden?
Kadın girişimcinin olması için. Şimdi kadın cinayetleri, kadın şiddetini konuşuyoruz. Kadın güçlü olsun.
Kadın önce bir güçlü yapalım. Yani kadın bu gibi atıyorum KOSGEB'de illa bir makro olmana gerek yok ki.
Tabii.
Mikroyu da destekliyor.
Tabii.
Yani en ufak alt tabakadaki esnafı da destekliyor.
Evet, evet.
Yani kadın küçük bir el işi yapıp da destek alabilir KOSGEB'den.
Ama bunları kadınlar bilmeyen kadınlar var. Defne Hanım, ben biliyorum yani.
Ben işte burada diyorum ki <laughs> evet, evet.
Bakın lütfen şöyle kameraya dönerek kadınlarımıza, yani kadınlarımız gerçekten güçlerini bilmiyorlar. Yani devletten alacakları destekleri bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. İşte ben bunu bilinçlendirmek adına evet, evet,
Bakın kadının maaşı yoktur. Kadının sigortası yoktur. Kadının her şeyi kocasıdır.
evet,
Kocası da kadını bir insan görmüyor.
evet.
Söyleyemiyorum. İşte böyle olaylar var.
Evet, işte biraz önce söylediğim şey ne şiddeti? Ekonomik şiddet. İlla ona vurmuyor ama kadının ekonomisi olmadığı için ekonomisiyle eziyor kadını.
Evet.
O yüzden kadın her anlamda güçlü olması lazım. Devletin sağladığı
Ama dernekler bu konuda mesajlar vermesi lazım.
mesajlar ver.
Kadınları ayağa kaldırması lazım.
Evet, evet, aynen öyle. Yani kadın bir obje değil öncelikle. Kadının yaratılışına aykırı bir durum.
Son sözlerinizi toparlayın.
Evet.
Şu anda programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Son 4 dakikamız. Evet.
Bizim projelerimiz olacak.
O zaman TÜMBİFED'i takip etsinler.
Evet, TÜMBİFED'i takip etsinler.
Özellikle kadınlarımız.
Başkanımızın da desteğiyle biz bu konuda büyük şeyler yapmayı planlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum size Defne Hanım.
Rica ederim.
Çok sağ olun bayanlar adına.
Ne demek.
Sayın Başkanım son olarak toparlayın.